İnadına yenilmeden aşık olmadan gel Bu gidişin sonu kötü kalbi kaybetmeye Siyahını bırak da gel derdesin yeter Aşka zulmetip küsmesen yeter Şafağın kararı sarhoş oldun mu sen? Kaderini boyun eğip dönüp üstün mü sen? Yüreğini cayır cayır korsine saçıp göz göre göre korku saklayıp Muzla gömülüp sustun mu hiç? serin ama karar ver tutum